Değerli öğrencilerim <laughs> selamlar, merhabalar. Evet, bugün e, benzerlikten videolar gelecekti. Hatta yarın da videolar gelecekti. Küçük bir aksaklık oldu. Şehir dışına gelmem gerekti acil. E, cumartesi günü büyük ihtimalle Ankara'da olup video çekimlerine başlayacağım. Cumartesi günü akşam üstü videolar gelmeye başlar. Bir günlük aksamımız oldu. Pazar günü e, hızlı bir şekilde videoları çekip güzel bir şekilde kampımıza devam edeceğiz. Problem yok. Bu ara siz güzel bir şekilde A Y T çalışın, tekrarlarınızı yapın. Yapmanız gereken bir sürü şey var zaten. Onları bir toparlayın. Bir günlük bir günlük küçük bir ara vermiş olalım geometri kampımıza. Selim hocanız çok güzel çalışmalarla geliyor haftaya, merak etmeyin. Süper süper planlarımız var. Süper süper planlarımız var. Hadi şimdi çok vaktinizi almayayım. Şöyle kısacık size bir bilgilendirme mesajı atayım dedim. Videoları bekleyenler var. Öyle hocam atın atın hemen bir an önce geometriyi halledelim diyenler var. Problem yok. Güzel bir şekilde geometriyi halledeceğiz dedik. Geometri rengimiz mor dedik. Geometri bizim kalemiz olacak dedik. Güzel bir şekilde halledeceğiz. Sözümüzü tutacağız. Merak etmeyin, haftaya canavar gibi, canavar gibi geometriden devam ediyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım siz şimdi güzel çalışın, sıkı çalışın. Selim Hoca'nın yokluğunu aratmayın. Tamam mı? Hadi bakalım. Seviyor Selim Hocanız sizi. Görüşmek üzere. Bay bay.